Hava eksi kaç bilmiyorum ama şu su akşamdan sabaha kadar bu hale geldi. Bildiğin dondu. Dondu ve biz ne yapalım? Şimdi bu soğukta. Ateşi de yeni yaktık, yeni yeni ısınıyoruz. Dur bakalım çözebileceğiz mi suyu da. Aha. Bu. İçinde buz kristaller oluştu. Ne bak. Ha? Abi donuyoruz ya. Sabah sabah. Al koy. Kısa. Köpek bile dondu. Kızım benim. Ha? Kızım gel. Gel. Buraya gel. Ateşin yanına. Gel. Gel. Buraya buraya. Gel. Gel kızım benim gel. Gel. Isınırsın çoktan birazcık. X. Gel az daha gel. Az daha gel. Gel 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 gel. Çök.